Ya ilkellik bu abiciğim. Tam manasıyla ilkellik. Böyle bir şey olur mu ya? Kabul edilir bir şey değil bu yani. Ben onca yıl evli kaldım. Yemin ediyorum karıma bir fiske bile vurmadım ya. Böyle bir şey olur mu? Bir tokat hayatta atmadım abi.
Yok ondan şüphemiz yok zaten Zero. Ama sen karından dayak yedin mi onu söyle.
Haluk.
Ne?
Emine, seni dövmedi değil mi? Doğruyu söyle bak bize.
Yok Gönül Hanım, dövmedi. Tam elini böyle kaldırdı, ben tabanları yağlayıp kaçtım.
Ya şuna baksana, bunda dayak yiyecek göz var mı?
Ya önemli olan zaten dayak yiyip yememesi değil ki. Yani Hüseyin'in bunu aklından geçirmiş olması. Aklından bile geçirmemiş olması lazım.
Evet doğru. Şş, doğru söyle lan. Dayak yedin mi karından?
Vallahi yemedim ya.
Haluk.
Ya Kur'an çarpsın. Ya yemedim abi. Gönül.
Türkiye'de her üç kadından biri bir kere dayak yiyormuş kocasından.
İstatistikler ortada. Bak annen dayak yemiyor. Gönül ablan dayak yemiyor. Emine dayak yiyor. Üçte bir.
Okuma yazma bilmeyen kadınların yüzde kırk üçü en az bir defa kocasından dayak yemiş. Üniversite mezunlarında yüzde on ikisi.
O üniversite mezunu olan kadınlar var ya, onların kocaları da yemin ediyorum üniversite mezunudur.
Ay bu nasıl okumuşluk bilemiyorum yani.
E işte okuyorlar okuyorlar bir işe yaramıyor Gönül. Hani bazıları vardır ya ne yese yaramaz, kilo alamaz. Bunlar da onun gibi. Okuyorlar ama bir işe yaramıyor, kafa değişmiyor.
Bu ülkede karısına el kaldıran üniversite mezunu okumuş öküz o kadar çok ki.
Bir de dayak yediğini söyleyemeyen kadınlar var.
Allah yardımcılar olsun vallahi Meltem Hanım. Eğer beygir mühendisi beni dövseydi hemen savcılığa gider dilekçe verirdim. Ortalığı da ayağa kaldırdım vallahi.
En doğrusu susmayacaksın. Değil mi Gönül?
Susar mıyım İstero Bey? Susma. Sustukça sıra sana gelecek.
Evet, hadi biz de kalkalım bari artık.
Hadi kalkalım. Yarın iş var.
Hadi, hadi hoşça kal.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Dayak Değil mi?
Abi ya öyle bir şey olur mu ya? Hayatta olmaz. Hadi görüşürüz. Hadi hoşça kalın. Hadi iyi bak kendinize. Hadi canım görüşürüz. Hadi. Hadi hoşça kal.
Güle güle.
Hadi hoşça kal.
Dayak yedin mi lan?
Allah Allah yemedim abi ya. Allah Allah.
Aa, dün akşam siz gittikten sonra Hüseyin geldi.
Ee ne diyor?
E, Emine'den özür dilemeye gelmiş, evine dönsün diyor ama Emine barışmıyor.
Aferin Emine'ye. Biraz burnu sürtülsün. Bir hata yaptı, cezasını da çeksin.
Ama çok pişman olmuş biliyor musun? Yani her halinden belliydi. Bir daha imkanı yok karıma el kaldırmam diyor.
İyi olmuş. Ders olmuş.
Dik dursun Emine, hemen gevşemesin.
Ya Emine'ye kalsa zaten hiç gitmeyecek. Hüseyin benimle barışmak istiyorsa yalvarsın, diz çöksün deyip duruyor evde. Ay bir görecektin Gönül. O her zaman kükreyen Hüseyin süt dökmüş kediye dönmüştü.
Barışana kadar.
Ha doğru. Yani iki gün sonra adam hasta etme Emine diye bağırmaya çağırmaya başlar.
Erkeklere arada bir böyle kaybetme korkusu yaşatmak lazım. Kendilerini rahat hissettikleri zaman başlıyorlar hoyrat davranmaya.
Ha yani rahat batıyor diyorsun.
Aynen öyle. Diken üstünde oturtacaksın. Bir yanlış yaparsa kapının önüne konacağını bilsin. Ha yapmasan bile öyle bilsin.
Haluk'la?
Karışık.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.